Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Enişte taştan olan yuvakla yeni yaptığı evin üzerine toprak döktü biraz. Onu yığıyor. Arkadaşlar görebilirsiniz. Doğal bir şekilde taştan şekiller verilerek, içi oyularak yapılan yuvaktan enişte güzel bir şekilde yuvağını yığıyor. Yuvakla yığıyor. Toprağımızı pekiştiriyor ki yağmurdan etkilenmesin. Enişte bunun inceliği ne? Bunun inceliği ne?
Ben bilmem.
Ne yapıyorsun sen şu anda? Tamam işte onu soruyorum. Bunun püf noktası ne yani? Toprak sert mi olması lazım?
Tabii canım,
Ha, yağmur geçirmemesi için. Bu işlem onun için yapılıyor değil mi? Enişte seni millete şey yapacağım. <laughs> Enişte.
Ya yok ya.
Enişte. Seni var ya memlekete reklam edeceğim bak. Herkes soracak seni.
Kafasını çarptı.
Yusuf Hoca var ya.
Hı.
Yusuf Hoca her defasında sorar seni.
Allah.
Vallahi. İşlem bitti ben işte.
İşte
Şöyle bir karizma görsün memleket ya. Evet arkadaşlar, işlemimiz sona erdi. Bu şekilde. Allah'ın işleri yerim toz oldu ha.
vallahi.
Mahvoldum.
Ne çekeceğiz acaba?